Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki yeni ürünümüzden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi EtherCAT Encoder Interface'i. Herhangi bir incremental encoder'ı EtherCAT network'üne bağlayabiliyorsunuz. 5 volt, 24 volt, A'sı, A değili olan ya da olmayan herhangi bir encoder'ı bağlayabiliyorsunuz. Birazdan detaylı vereceğim bu ürün hakkında. Bu da bir I/O kartı. 12 tane çıkış, 12 tane giriş, 4 tane analog çıkış, 4 tane analog girişi olan 24 voltla çalışan izole bir I/O kartı. Bunu bir sonraki videoda bahsedeceğim. Şimdi burada bir kurduğumuz bir donanım var. Bir tane sigortamız var. Şurada görünmüyor kenarda. Yanında bir 24 volt güç kaynağımız var. Klemens grubu var. Ve kartlarımız var. Ben şimdi Ethernet encoder kartına yaklaşmak ve biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum bu kart hakkında. Şöyle yapalım. Evet. İki tane encoder girişi var. İkisini de ayrı ayrı bağlayabiliyoruz. Şu 4 tane ikili Klemens 5 volt encoderlar için. A ve A değil olarak B, B değil, Z, Z değil olarak buradan bağlayabiliyoruz. Şurada da 5 voltun beslemesi bulunmakta. Bu tarafta <clears throat> 24 volt encoderlar için bağlanıyor. Burası encoder 1 girişi. 26 LS32 karşılıyor burada encoder'ın gelişini. Differential çıkışlı encoderlar için. Burası da totem pole çıkışlı encoderlar için. Şöyle göstereyim. Şu bir el çarkı dediğimiz CNC'lerde kullanılan bir encoder'dır. Bunun arkasında işte A'sı var, A'sı var, A değili var, B'si var, B değili var, 0 volt ve VCC beslemesi var. Bunu şuradaki sağ taraftan 5 volttur bunun da beslemesi. Sağ taraftan direkt bağlayabiliyoruz. Bir diğer encoder çeşidi de şu. Bu bir 100 pulse encoder. Bunun datasheet'ini internetten bakarsanız totem pole output olarak gösterecektir. Şöyle göstereyim. Siyah A, beyaz B, turuncu Z besleme uçları da var. Bunu da ikinci taraftan bağlayabiliyoruz kartımıza. Her iki encoder aynı anda simültane çalışabiliyor. Şimdi ilk encoder'ımızı bağlamadan önce Ya da encoder'ımızı bağlayalım. Şuradaki bağlantı şekillerini görebiliyorsunuz. Renkleri de görebiliyorsunuz. Bu şekilde bağlı. Şu A, A değil. Şu B, B değil. Şu da besleme uçları. Şimdi A, A değili şuraya bağlıyorum. B, B değili yanına bağlıyorum. Ve besleme ucunu da bağlıyorum. Burada Z kanalı yok encoder çıkışında. O yüzden onu bağlamadım. Şimdi şu pencereyi küçültüp, pardon, şu pencereyi küçültüp şöyle kenara köşeye doğru alacağım. Şöyle kenarda dursun. Burada da hatta şu OBS'yi de yan monitöre atalım. TwinCAT'imizi kapatalım. En baştan göstermek istiyorum size. Evet, TwinCAT programımızı açıyoruz. Projemizi açıyoruz. TwinCAT bildiğiniz gibi Beckhoff'un birçok ayarını yapabildiğiniz, EtherCAT ile alakalı cihazları tanıtabildiğiniz, bakabildiğiniz bir arayüz. Şimdi daha önceden bunlar buraya kuruluydu. Ben sıfırdan kurmak adına bunları kaldırıyorum. Remove dedim. Sağ tıkladım. Scan dedim. Ve iki tane cihazımızı buldu. Burada da LED'imiz yanıp sönüyor. Yani hazır modunda şu an kartımız. EtherCAT Network'ünü Free Run moduna alalım. Gördüğünüz gibi yeşil LED, buradaki yeşil LED sürekli yanmaya başladı. Input'lara gelelim. Evet, burada belli değerler var. ENC1 RPM, Real ENC1 Pulse per Rev, ENC2 RPM, Real ENC2 Pulse per Rev, ENC2 Position, ENC1 Position. Burada ENC1 dediği birinci encoder, yani bizim bağladığımız yer burası. ENC2 dediği ise ikinci encoder, yani şurası. Bir sonraki bağlayacağımız encoder değerleri. Encoder elimize alıyoruz. El çarkını ya da. Tek tıkladık. Bakın encoder position değişti. Yine tıkladım. 9, 8, 7, 8, 9, 10, 11 bu şekilde gidiyor.
Bir tarafa çevirirseniz artıyor, diğer tarafa çevirirseniz azalıyor. Bu şekilde encoder'ın pozisyon bilgisini hafızada tutabiliyorsunuz. Aynı zamanda anlık A, B ve Z uçlarının değişimlerini de burada gösterebiliyor. Buradaki değişimleri görüyorsunuz, 1 ve 0'ları. Şey bu şekilde. Şimdi şu Real Encoder 1 pulse per rev, pulse per rev değeri nedir? Bu ön tanımlı olarak 1000 gelir. Yani bir turda, encoder'ın bir turunda kaç pulse ürettiğini tutan register'ı kartımızın. Ön tanımlı olarak 1000 gelir. Bu elimizdeki encoder sanırım 100 pulse'lik bu da. Bakıyorum. Evet, şunu sıfır alsam şu an sıfırda. Bizim değerimiz de 264'te. Şöyle yapayım. 0 aldım. 264'te bir tur çeviriyorum. Tekrar sıfıra getirdim. 364. Evet, 100 pulse'miş. 100, buradaki pulse değerini, encoder pulse değeri yazarsanız şuradan alacağınız ENC1 RPM değeri, yani rotation per minute değeri doğru olarak gelecektir. Şu an doğru gelmez. Çünkü elimizde 100 pulse'lik bir encoder var. Buraya 1000 yazılmış. Şimdi bu 1000'i nasıl değiştiririz? Bu sayfa bizim inputlar, karttan bize doğru gelen bilgiler, bizden karta doğru giden bilgiler de var burada. Burada iki tane değerimiz var. ENC1 pulse per rev, ENC2 pulse per rev. Şimdi bu değer ön tanımı olarak 0 gelir. Eğer buraya 100 yazarsak, elimizdeki encoder'ın değeri 100 yazarsak, inputlara geri geldiğimizde şuradaki ENC pulse per rev 100 olarak değiştiğini görüyorsunuz. Şimdi ENC1 RPM değerini doğru olarak okuyoruz. Eğer bunu sürekli çevirirsek gördüğünüz gibi rakamlar değişiyor. Eksi yöndeydi. Şimdi artı yönde. Bu değeri doğru okuduğumuzu anlayabiliriz buradan. ENC1 şu anda yaklaşık işte 100, 135, 172, 190 devir gibi devirlerde. Birinci encoder tarafı bu şekilde. Ben bu videonun içine giriş elektronik donanımını yansıtacağım. Oradan daha da iyi anlaşılacaktır nasıl bağlantıların nasıl yapıldığı. 5 voltluk encoderları bu şekilde bağlayabiliyoruz. Şimdi ikinci encoder'ı bağlamak istersek, az önce göstermiştim. İkinci encoder'ımız bu şekilde. Totem pole çıkışlı bir encoder. Totem pole ne demek? Şuradan bunun datasheet'ine bakalım.
HE5 0B manuel şurası. Bizim encoder'ımız HE50B-8, yani HE şunu şu tarafa çekeyim. Videomuzda görünsün. HE50B8 50 milimetreymiş. Ekseni de 8 milimetre çapındaymış. Bu number of pulse 100. Şuradan göstereyim tekrar. Şöyle yapayım. HE50B8 100. Yani 100 pulse'lik bir encoder. Sonra tire 3 var. Tire 3 şuraya denk geliyor. A, B, Z çıkışları var. Diğer çıkışları yok. Sonra tire T var. T şurası. Totem pole output. 5-12 volt veya 12-24 volt şeklinde. Bizimki 12-24 volt aralığında. Totem pole ne demek? Ona da bakalım. Totem pole şurası. Biz şuradaki bağlantıyı yapacağız. Bu şekilde bir bağlantı yapacağız. İşte encoderların ortak çıkışları nasıl oluyorsa hepsini buraya yazmışlar. Eğer line drive olsaydı encoder'ımız, yani şöyle olsaydı birinci kanala bağlayacaktık. Totem pole olduğu için ikinci kanala bağlayacağız. Şimdi bunun çıkışları şu şekilde, bir tane toprak ucu var. Şöyle göstereyim. Bir tane toprak ucu var. Siyah, beyaz, turuncu, kahve, mavi ve shield uçları var. Bizim shield'lı işimiz yok. Bağlantıları şu şekilde yapacağız. Şimdi A'ya bir tane konnektör takıyorum. Bunu A'sını siyah uçmuş. A'sını 24 olan yere gireceğim. 5 voltluk bir encoder olsaydı şurada 3 tane, her bir A ucu için 3 tane pini var. 24 volt, 5 volt ve GND. 24 voltluk bir encoder kullanırsak buraya bağlayacağız. Yani şuna bağlayacağız. 5 voltluk bir tane bağlarsak buraya bağlayabiliriz. İçerideki direnç değerleri ona göre seçilmiştir. Şimdi bunu buraya bağlıyorum. Şöyle bağladım. Bunun GND tarafını da tersi çıkışı olmadığı için GND tarafını da sıfıra bağlayacağım. Ne oldu? Bağlantı kesildi. Neden? Yeniden dene diyelim.
Evet, bağlantı geldi şimdi. Şurada 3 tane var dedik. 24'e bağladık. Çalışması için, devrenin tamamlanması için 0 kısmını da GND'ye bağlamamız gerekiyor. Onu da bir telle yapalım. Şuradan bir yeşil tel alayım. Hatta şöyle yapalım. Bunları şöyle yapalım. Bize 3 tane tel lazım olacak. Şöyle keselim. Bunu da şöyle keselim. Yine gitti. Yeniden dene diyorum bu arada. Bunların ucunu açıyorum. <clears throat> Şimdi tellerin uçlarını açıyorum. Sıfırları bağlayabilmek için. Az kaldı. Evet, telleri açtım. Şunu da bağlayalım. Şu konnektörümüzü de taktık. Bir tane daha konnektör takalım. Bu da Z için kullanılacak. Z'yi de bağladık. Şurası 0 olacak. Sıfıra bağlayacağız. Tamam. Şimdi şuradan köprüleyelim bunu. Şunu bağlayalım. Yine gitti. Yeniden dene diyorum. Bu arada yeni görüntü gelince ne yaptığımı görmüş olacaksınız. Şunu da bağladım. Evet, bu da tamam. Şimdi bir tane daha köprü atacağız. Şunu bağladık. Şunu bağladık. Ops. Niye ters döndü bu? Şuradan sağ tıklayalım. Dönüştür. 180 derece döndür. Evet, geldi şimdi.
Şimdi şu ucu bağladık. Yeniden dene diyorum. Dönüştür. 180 derece döndür dedim. Şimdi bu ucu şu şekilde bağladık. Bunu buraya, buraya bağladık. Hepsini de götürüp sıfıra bağlıyoruz. Şuradan da sıfırın konnektörünü açalım. Şöyle bağlayalım. Evet. Şimdi encoder'ın A çıkışını bağladık. 0 GND ile 0'a bağladık. Burası tamam. Encoder'ın B çıkışını bağlayacağız. Beyazmış B çıkışı. Bunu da bağlıyorum. Beyazmış. Turuncuda da Z çıkışı varmış. Onu da bağlıyorum. <clears throat> Şimdi beslemesini bağlamamız lazım. Bunu nasıl yapalım? Şuradan bağlayalım. Şurada bizim 24 voltumuz var. Şuradan paralel diyelim. Evet, GND'sini bağladık. Artısını da bağlayalım. Artıyı da bağladık. Şimdi tamam olmuş olması lazım. Tekrar TwinCAT'e geliyorum. TwinCAT'e geldim. Encoder'ı elime alıyorum. Çevirdiğimde ENC2 pozisyonunun değiştiğini görüyorsunuz. Buradan bir yöne doğru çeviriyorum. Tersi yöne doğru çeviriyorum. Bu değerler değişiyor. Biraz hızlandırırsam ENC2 RPM değeri de hızlanıyor gördüğünüz gibi. O dakikada döndüğü devir, tur sayısı. Ama yine aynı durum burada da var. 1000 yazıyor burada. Bunu doğrusunu yazmamız lazım. Şuraya online'a gelip write deyip 100 OK deyip real ENC2 pulse per rev'in gerçek encoder pulse per dönüş değerinin 100 olduğunu görmemiz lazım. Şimdi RPM değeri düzgün çıkacaktır. Eğer programınızda ya da PLC'nizde kullanmak isterseniz. Gördüğünüz gibi A, B ve Z uçlarının da 1 ve 0 olduğunu görüyorsunuz. Z ucu turda bir kere veriyor. Çok az bir şey. Düşük bir genişliği var. O yüzden göremeyebiliriz burada. Durum bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.